Efendim iyi ve sağlıklı günler diliyorum. SkySpor Loca Sohbetlerine hoş geldiniz. Bugün yine önemli ve özel bir konuğum var. Hem de e, benim için ayrıca özel çünkü adaşız. V Global e, şirketlerinin yönetim kurulu başkanı Vahap Tanrıverdi. Aslında bizim adımız Abdülvahap ama kısaca Vahap'ı kullanıyoruz. Vahap Tanrıverdi e, hem e, tekstil sektöründe hem de turizm sektöründe işleri olan bir arkadaşımız. Aynı zamanda e, bir, bir ara Burak Elmas döneminde Galatasaray Kulübü'nün yönetim kurulunda görev yaptı. Şimdi kendisiyle hem futbol üzerine hem Galatasaray üzerine söyleşi yapacağız. Evet sevgili Vahap Tanrıverdi adaşım, hoş geldin yayına.
Teşekkürler. Ayaklarınıza sağlık. Siz de hoş geldiniz Vahap abi.
Hoş gördük. Önce şeyden başlayalım. Yani bu futbola, spora merak ne zaman başladı? Kaç, kaç yaşındaydın o zamanlar? Kim seni yönlendirdi? Sen mi kendi kendine bir yerleri buldun? Nasıl Galatasaraylı oldun?
seksen ikili yıllarda Malatya'da, Malatya Lisesi'nde okuyordum ben o yıl. Zaten Malatya'da duruşum da o yıldır, son yıldır. Ben kaçar kaçar otobüslerde muavinlik yaparak, ayakçılık yaparak İstanbul'a gelirdim ve Galatasaray maçları izlemek için.
Hı hı.
Öyle bir hastalıktı benim.
Vay, o kadar.
Tabii ki ama tabii ki onun öncesi var. Ben on birli yaşlarda biz, ben Yazıhanlıyım aslen, Malatya Yazıhan ilçesindenim.
Hı hı.
Yazıhan'da bizim sabahları tren üç dört saniye durur, atladın atladın atlamadın kaçırdın.
Kaçırırsın. Hı.
Kaçırırsın. O trenlerde ben annemin çökelik dürümlerini satardım.
İçine bir şey konur mu? Yok. Sadece çökelek mi var?
Çökelek, bir dal ya maydanoz ya yeşil soğan, o da bahçende varsa, yoksa bulma şansın yok.
Hı hı. Evet.
Onları ayran yapardı annem.
Hı hı.
Bizde hayvancılık vardı, koyunculuk vardı. Ayranla birlikte şişe, plastik kapaklı şişelerle ayran koyar, trene binerdim. otuz kırk ne satacaksam işte Sivas'a kadar bazen, bazen daha yakın istasyonlarda nerede bitiriyorsam malzememi döne, tekrar dönerken de trende ne kadar okunmuş gazete varsa onları toplardım.
Hı hı. Tekrar dönüyordu.
O gazete küpürlerinden Galatasaray'ı görürdüm.
Niye Galatasaray?
Ya o bana denk geldi.
Re- renkler mi, renkleri mi sevdin yoksa?
Tabii renkleri zaten seviyordum çünkü çocukluğumdan itibaren bir futbol merakı var. Malatya'da sarı kırmızı.
Doğru. O dönem o dönemde sarı kırmızıyı kullandı.
Sarı kırmızıya bir aşinalığımız var.
Doğru.
Tabii o dönem Malatya tam sarı kırmızıyı kullanıyor.
Hı.
Ben de sonuçta orada küpürlerde o dönemde Galatasaray fena değil.
Hı hı.
Galatasaray'ı gördüm ve Galatasaraylı oldum. Hepsi budur.
Hı.
Ama sonuçta benim arkamdan şimdi yaklaşık elli bin tane bizim aşiretten Galatasaraylı var.
O kadar. <laughs> Yani Galatasaray taraftarı sayısını artırdın yani.
Tabii ki minimum bir kitle var. Çok arttırdım. Öyle azmaz değil Vahap abi.
Evet, çok iyi. Peki şimdi iş hayatında başarı yoluna girdikçe herhalde Galatasaray'da da kongre üyeliği falan kapısı açıldı.
İşte o da çok farklı.
Onlar onlar nasıl oldu?
İşte esas oraya gelelim. Ben öyle bir Galatasaray hastası oldum ki İşte seksen altıda Prekazi'nin Monaco'da attığı golle, golü, çok özür dilerim, Türkçeyi zor konuşan annem Prekazi, Prekazi gol diye bağırmaya başlıyordu evde.
Hı. <laughs> Hmm.
Heyecan veriyordum yani ona. Ve ne kadar ne kazandıysam Galatasaray'la ilgili bir şeyler pazardan oradan buradan bulup sarı kırmızı insanlara giydirmeye başlamıştım.
Hmm.
Çocukluktan gelen bir şey. Öyle bir hastalık var. Sonra biraz biraz işte iş hayatı, özel sektörde çalışırken falan ama hiç bitmedi bu hastalık. Ve ilk oğlum doğduğunda onu Galatasaray yapabilmek için çok uğraşıyordum. Çünkü kayınpeder Fenerliydi.
Oo.
Hem de hasta Fenerliydi. Bu arada da Galatasaray Lisesi'nin geçmişi ilköğretimden gelir.
Hı hı, evet.
Galatasaray İlköğretim Okulu'na da kuradan girilir. Ve oğlumu Galatasaray İlköğretim Okulu'nun kuralarına soktum. Yani Allah'tan ne istiyorsam Galatasaray sayesinde geldi. Oğlum kurada, Galatasaray Liseli oldu. Tabii ki
Biz, biz mesela ben kızımı kızım için girdim kuraya. Olmadı e, o zaman. Sonra tabii e, normal sınavlara girdi falan. E, Robert Kolej'de okudu. Şimdi tabii artık bütün üniversite.
yani Robert Kolej'de maşallah ama Galatasaray Lisesi Robert Koleji zaten e, bence birisi Anadolu yakasının, birisi Avrupa yakasının e, en iyileri.
Evet. O, aynen. Ama iyi denk gelmiş yani şey çocuğun Galatasaray'dan kuradan çıkması.
Tabii ki.
Evet.
E oğlum ilk öğretime girdi. Şimdi dışarıdan görününce der ki Galatasaray Lisesi şöyle böyle. Ha, okul içler acısı.
Hı.
Çünkü neden? Devlet okulu. Bir Fransızlık var, bir o Frankofonluk var. Belki konsolosluk vesaire, elçi vesaire destek olur gibi görünüyorlar.
Hı hı.
Bir de bunun arkasında Galatasaray Eğitim Vakfı var ama ben bu, bu saatten sonra da işimde ne kazanıyorsam Galatasaray Eğitim Vakfı'na destek olmaya başladım. İşte Galatasaray İlköğretim Okulu'nda olabildiğince bağışlarla vesairelerle, çünkü ayakta durması lazım. Neden? Devletin verdiği sekiz öğretmen varsa oranın on sekiz öğretmene ihtiyacı var.
Hı hı.
Sebebi ise Galatasaray Lisesi'ne öğrenci hazırlayacak. Çünkü ortaokuldan sonra bir sınav var orada da. O sınavda başarılı olmak için iyi eğitim alman gerekiyor.
Kesinlikle.
Sen bugün Robert Koleji'ne doğarken başlaman lazım iyi eğitime. Orada da ilköğretime girdiğinde ve biz de iyi eğitim alsın diye çocuklarımız mücadele verdik.
Hı.
Neden? Hayalimiz oradaki lise, mektep.
Tabii. Peki Galatasaray oldu mu oğlum?
Tabii ki. Oğlum iyi bir Galatasaraylı. E Galatasaray Lisesi'nde okudu. Sonra Galatasaray Lisesi'ni iyi derecede bitirdi.
Hı. Yani okuldu Galatasaraylı oldu.
Tabii ki. Arkasından küçük oğlum da Galatasaraylı oldu ama onu kuraya soktuk. Senin çocuk gibi çıkmadı.
Çıkmadı ha.
Çıkmadı. O da bir Frankofon oldu. O da Saint Joseph'li oldu.
İyi maşallah.
Saint Joseph'li oldu.
Ama o da Galatasaray'dı değil mi? Galatasaray tabii.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Artık sülalede yok başka takım.
<laughs> Kayınpederi döndüremedim mi? <laughs>
Yok. Kayınpederle sadece maçlarda kavga ediyoruz.
Ha o kadar.
O kadar <laughs> iyi kavga ediyoruz.
Evet. Kongre üyeliği nasıl geldi peki?
Ama sindirdik.
Evet.
Sindirdik. E tabii Galatasaray camiasının içine Eğitim Vakfı'yla, eğitimle girdik. Çünkü Galatasaray'ın temeli futbol değildir Vahap abi.
Hmm. Evet doğru.
Herkes futbol zanneder. Galatasaray'ın temeli eğitimdir.
Aynen.
Eğitimdir. Benim için de Galatasaray bir eğitim yurdudur. Başka hiçbir şey değildir. E oraya girince oradan neticede bir şekle giriyorsun. Arkasından iki bin onlu yıllarda Adnan Polat'la, çünkü Adnan Polat da Galatasaray Eğitim Vakfı'na, liseye, mektebe, ortaokula, üniversiteye, her yere ciddi anlamda görünmeyen bir destekçidir.
Hı hı. Evet.
E o destekçiler bir araya gelince tanıyorsun. Tanıyorsun. Sonra Adnan abiyle bağımız oldu. Sonra Adnan abinin başkan olduğu dönemde, o dönem hatırlarsanız Galatasaray kuruşa muhtaçtı.
Hı hı.
Adnan abi paralar toplamaya başladı Özhan abiyle birlikte.
Evet. Evet.
E biz de o dönem girdik. Florya'da olabildiğince biz de altyapıya, e çok iyi tanıdığım bizim Nevzat Sapçı abimiz vardır. Kulakları çınlasın.
Evet. Evet. Evet.
Nevzat abi hasta bir Galatasaraylıdır Malatyalı olarak.
Öyledir. Evet. Evet.
Nevzat abiyle orada tanıştık. Deplasmanlara, maçlara gitmeye başladık. Her şeyin içine girdik. İçine girince Galatasaray'da kongre üyeliği çok zordur. Biz şimdi artık ona kongre demiyoruz, genel kurul diyoruz.
Evet. Onun için zaten evet yani onun için soruyorum zaten çünkü çok kolay değil o e, oraları.
Evet. Yok, biz çok kolay olduk. E, oğlumuz da zaten genel kurul üyesi. Diğer oğlumuz da genel kurul.
Çok iyi.
Çevremizde eşim de aileyi tamamen genel kurul üyesi yaptık.
Hı.
Çünkü Galatasaray'da dediğim gibi eğer ki o ailenin içindeysen çok kolaydır.
Hı.
Ama ailenin içinde değilsen çok zordur.
Evet.
Parayla pulla olacak işler değil bunlar.
Ben tabii çok meraklı olmadığım için aslında Adnan Başkan, o zaman başkan da değildi galiba. Başkan bir de hatırlamıyorum. Monaco'da bir yemekte karşılaştığımızda öyle sohbet ederken gel dedi yapalım sen de. Dedim ki ya ben uğraşamam. Benim işim değil. Ben basit bir taraftar olarak kalmayı tercih ederim dedim. Öyle e, devam ediyorum. Peki e, Burak Elmas döneminde yönetim kuruluna girişin oldu. O süreç nasıl gelişti?
O süreç, inanın ben Burak Bey'i Özhan Başkan zamanında işte kupa, UEFA kupasını aldığımız dönemlerde gencecik biriyken tanırdım ama hiçbir bağım yoktu.
Hı.
Bir gün geldi bana.
Hı.
Ya Vahap Bey biliyorum. Bir, bir, tabii ki bu arada ben bin dokuz yüz beş Kültür Sanat Derneği'nin kurucularından biriyim.
Hı.
GİSİAD denen Galatasaray'ın şu andaki en büyük iş adamları derneğinin otuz dört kurucu üyesinden biriyim. Ve Kültür Sanat Derneği'nde de başkanlık yapıyorum o dönem.
Hı.
Kulüple çok iç içeyim. Çünkü Galatasaray'da farklı etikler vardır Vahap abi.
Hı hı.
Bu yıl kaç maç var? otuz dört maç var. on yedi tanesi deplasmandaysa deplasmana hemen lig başlarken on yedi kişi sıraya girer, sponsor olur. Her deplasmanı karşılar.
Hı hı.
Biz de her yıl birkaç tane deplasman karşılamaya çalışırız. Çünkü sevdamız bu. E, Burak Başkan da bizi duymuş. Hiç tanışmıyoruz. Bir gün ofisime geldi Çekmeköy'deki fabrikaya. Bizimle çalışır mısın dedi. Tek sorduğum şu oldu. Projelerini bana anlat başkan. Çünkü ben Galatasaray'ın çok içindeyim abi.
Hı hı.
Ve futbolun çok içindeyim. Ve futbolda sevmediğim çok yön var.
Hı hı.
Bu kadar iyi bir taraftar olmama rağmen yönetimsel olarak futbolu sevmediğim çok yön var. Birkaç teklifte bulundum. Söylediklerim şunlardı.
Hı hı.
Dedim ki başkan bir, bizde çalma çırpma olmayacak. Bizde menajerler ve menajerlik ücretleriyle ilgili Şeffaf olunacak. İki, Galatasaray'da mağazacılık diye bir birim var. Ben burayı yönetmek istiyorum. Çünkü Adnan Polat döneminde ben burayı satın almak üzere o Galatasaray'ın sıkıntılı döneminde çok büyük bir paraya talip oldum.
Hı hı.
Adnan Polat'la anlaştık. Çünkü bana göre Türkiye'nin en büyük markası Galatasaray.
Evet, büyük marka.
Sadece kıymetini bilmediğimiz en büyük markası.
Hı hı.
Adnan Polat'la biz anlaştık. Bu bizim mektepli denen belli bir zümre vardır. Galatasaray sadece benim diyen zümre. Sanki onların babalarının malı burası. O zümre bana verdirtmedi. Sebebi ne biliyor musunuz? Benim alaylı olmam.
Öyle. Tahmin ediyorum. <laughs>
Bu sebeple oradaki acıyla o birimi yönetmek istedim. Ve Burak Başkan da bize bütün yönetimi bulunduğu taahhütlere yerine getireceğine dair söz verdi. Ve dediğim şuydu. Ben mağazacılığı yönetirim. Galatasaray mağazacılık yirmi iki yıldır kurulmuş. Hiç kar etmemiş.
Hı hı.
Tarihi boyunca. Ben hiçbir şekilde kulübe bir lira zarar verdirtmeyeceğim. Buradaki bütün hayır giderleri ben karşılayacağım.
Hı hı.
Hiçbirinize bir tane bedelsiz forma vermem. Burayı da kâra getirip size teslim edeceğim kulübe.
Hı hı. Kabul etti mi?
Kabul etti.
Hı hı.
Kabul etmeyi bırak Vahap abi. Seçildik. İlk bana görev tebliğ edildi. İlk görev.
Hı hı. Hı hı.
Diğer görevler genelde yönetim kurulunda tebliğ edilir. Bu görev direkt sağ olsun Burak Başkan vasıtasıyla direkt tebliğ edildi.
Hı hı.
Benim verdiğim tek söz budur dedi.
Hı hı.
Vahap Bey Mağazacılık Yönetim Kurulu Başkanı'dır. Görevi hayırlı olsun. Görevinize başlayabilirsiniz dedi ve o gün göreve başladım.
Hı hı.
Ve süreç bitene kadar da her ay verdiğim hesaplarda Burak Başkan'ın ve yönetimin teşekkürler Vahap Bey, bildiğiniz gibi yönetin demek dışında hiçbir gün tek bir konuşması da olmadı.
Hı. Peki kâra geçirebildin mi?
Çok ciddi kâra geçirdim.
Hı.
Çok ciddi kâra geçirdim Vahap abi.
Peki nasıl oldu? Nasıl geç- geçirebildin?
Çok basit Vahap abi.
Ha.
Belki birazdan sorarsın.
Hı hı.
Sorarsan söylerim diğer konuda.
Tabii.
Kulüplerle ilgili, kulüplerin niye batışıyla ilgili.
Evet evet soracağım onu.
Çünkü ben orada şunu ben de görmeye çalıştım. Benim hep bir hayalim var. Bugün mevcut Dursun abiyle çok iyiyizdir biz.
Hı hı.
Çok iyi görüşürüz. Hatta senin memleketinde, benim memleketimde Galatasaray'ı Malatyaspor iki sıfır yendiğinde beraber ağlaşan iki kişiden biriydim.
Hı hı.
E, havaalanında ve orada Torrent'e gönderen adamım ben.
Hı.
Teknik direktörü. Gönderen adamım. Böyle samimiydik. Ama ben Galatasaray'da gelecekteki hedefim başkan adaylığı dediğimde mevcut başkan beni artık uzak tutmaya çalışıyor.
<laughs> Normal.
Galatasaray'a giremiyorsun.
Yerine oynuyorsun. Yerine oynuyorsun.
Adama rakipsin.
E, rakipsin tabii.
Ee, evet.
Rakip olunca ya tabii bizim ülkemizde böyle yani bir e, rakip olunca rakipler maalesef e, kol kola yürüyemiyor. Aslında seçime kadar rakip, ondan sonra seçimden sonra seçildiyse öteki yine kol kola yürümeyi bilmemiz lazım. Onu beceremiyoruz maalesef.
Şimdi zaten oradaki temel sorun bu.
Hiçbir şey de beceremiyoruz.
Bana göre hiçbirimizin amacı bireysel değil.
Evet. Evet.
Oradaki temel amaç Galatasaray'ın ismi, Galatasaray kültürü, Galatasaray'ın bütünüyle Doğru ve düzgün yönetilip bana göre Türkiye'deki üç büyüğün sonunda geldiği nokta, belki Fener'i off the record Ali Koç diyor ya, benim param Fenerbahçe'nin batışına müsaade etmez. Hatta ne diyor? Paramın fitresi mi dedi, bir kelime kullandı.
Evet.
Zekatı mı dedi, bir şey dedi.
Zekatı, zekatı.
Yanlış bir şey kullanmak istemiyorum.
Hı hı.
Çok severim Ali Bey'i. Onu çıkarırsak ya böyle birileri aynen babalarının kulübü gibi yönetecekler ya da bu kulüpler şu ya da bu şekilde yanlış yönetildikleri için birilerine satılacak.
Hı hı. Evet. Peki Burak Elmas yönetimi biraz sıkıntılı bir süreçle bırakmak zorunda kaldı. Öyle hatırlıyorum, yanlış hatırlamıyorsam. O sıkıntılı süreç senin için de sıkıntı oldu mu? Nasıl geçti o, o günler?
Hayır Vahap abi. Şimdi bizim Anadolu'da çok güzel bir laf var.
Evet.
Derler ki çiğ yemiyorsan karnın ağrımaz.
Evet, doğru.
Güzel bir laftır, çok severim.
Aynen öyle.
Hatta hatta Burak Elmas dönemini ibra etmeyeceklerini ve altından kuyusunu kazdıklarını ben yaklaşık altı ay önce duydum. Neden duydum? Sebebini söyleyeyim. Mevcut başkan mağazacılık bu kadar iyi gidiyorken ilk defa kâra geçmişken bir de şu tarafı var. Biliyorsunuz şu anda üç büyük kulüp de Bankalar Birliği projesi içerisinde.
Aynen.
Ve genel anlamda kulüpler vergi borçlarını ödemezler. S G K borçlarını düzenli ödemezler.
Evet.
Hep belli bir düzendedir. Ben geldiğimde hayalim şuydu.
Hı hı.
Ve bunu şu andaki mevcut Galatasaray yöneticisi Erden Timur'la birlikte çok konuştuk.
Hı hı.
İkimizin birlikte projesiydi ve ben bu projeyi yaptığımda Erden Timur çok beğendi. Dedim ki ben kulüplerin doğru yönetilmediğini, aslında doğru yönetildiğinde hiçbir sorun olmayacağını düşünenlerdenim.
Hı hı.
Burak'la Erden dediler ki nasıl oluyor bu? O zaman dedim siz izleyin. Ben mikro olarak mağazacılıkta size nasıl yapılabileceğini ispat edeyim.
Göstereyim.
Arkasından biz de kulübü böyle yönetelim. Hatta orada çok önemli bir savun vardır. Halen de iddia ediyorum. Bugün kimse karışmasın. Ben Galatasaray Başkanı olayım Vahap abi. on beş kişilik değil ama. beş kişilik ana yönetim kadrosu kuracağım. Kendi istediğim.
Hı hı.
on tane de maaşını ödediğim profesyonel yönetici alacağım. Bu benim bir projemdir. Ben iki yıl sonra Galatasaray'ın şu andaki on bir milyar borcunu kapatırım. Üstüne de minimum elli milyon euro cepte parayla Galatasaray'ı teslim ederim herkese.
Bu bayağı büyük bir iddia yani.
Çok büyük bir iddia. Ama o kadar basit ki Vahap abi.
Hı.
Ben Fener'i bilmem, Beşiktaş'ı bilmem.
Hı.
Ama ben Galatasaray'a içinde yaşadım o dediğiniz hani sıkıntılı diye düşündüğünüz on bir ayın içinde ben, Burak Başkan, bütün yönetim her sabah gittiğimizde milyonlarca ödeme yapmamız gerekiyor.
Evet.
Ve o parayı bulman gerekiyor. Zaten on bir ayın kendisi sıkıntı. Artık son güne geldiğinde seni kovmuşlar, kovmamışlar umurunda değil. Çünkü artık sıkıntı öbeğiyle yaşıyorsunuz.
Hı.
Ve Dursun Başkan bana mağazacılık devam edecek. Vahap'cığım sen bizimlesin dedi. Hatta hatta seçim deklarasyonunda benim ismimi çıktı yayınladı. Dedi ki Vahap Tanrıverdi mağazacılıkta bizde devam edecek.
Hı. Ama olmadı.
E, oldurtmazlar.
Hı.
Çünkü neden? Burak Başkan'la geldiğimiz için.
Tabii doğru. Yani başka bir ekip diye bakarlar.
Başka, ama o ekibi bildiği halde ben yönetimdeyken bunu söylediler bana.
Hı.
Bu taahhütte bulundular.
Hı.
Ben Burak Başkan'a da sordum. Dedi ki başkan, Dursun Başkan böyle bir taahhütte bulunuyor. Dedi ki kabul et. Çünkü seni almayacaklar zaten. Bu bir numara dedi. Bizi kazanmak için bir numara. İyi giden bir birimi bozmamak için bu bir seçim yalanı.
Peki yani bu mesela borçlar niye bu kadar oluşuyor? İşte Galatasaray'da, Fenerbahçe'de, Beşiktaş'ta. Şimdi mesela daha önce Tevfik Yaman Türk'le de e, Beşiktaş'ın Divan Kurulu Başkanı. Onunla da e, Sky Spor'da konuk yaptı, ettim ben. Sohbet ettik. E, o da aynı şeyi söylüyor. Diyor ki kardeşim diyor ben bu borçları devletin üstlenmesinden kesinlikle yana değilim. Karşıyım, böyle bir şey olmaması lazım diyor. Bu borçlar rahatlıkla ödenir. Ee, onun formülü de şuydu. Diyor ki işte Beşiktaş'tan örnek verdi. altmış milyon euroluk bütçesi var. Kardeşim altmış milyon euroluk takım kurma. otuz, otuz milyon euroluk takım kur. Onunla yarış. Geri kalanını da borçlarını ödemeye çalış. Onun te- tezi de oydu. Senin e, nasıl bir formülde?
Abi işte tam burada. Burhaniye gönderdiler. otuz beş milyon, bak rakamda otuz beş milyon euro futbol takımı bütçesi belirledik.
Hı hı.
Bunun üstüne çıkmayacağız dedik. Bugün takımı sırtlayan Barış Alper Yılmaz. Bizzat o transferi ben yaptım. Ankara Demirspor'un malıydı. Yani devletin malıydı. Keçiören Gücü'nde oynuyordu. Keçiören'le anlaştık. Ankara Demirspor'a gittik. Demirspor dedi ki biz bir Anadolu kulübüne satsak bunu üç milyona satardık.
Hı.
Ama siz bize işte şu kadar para vereceksiniz. Çünkü siz zaten hovarca da paranızı harcıyorsunuz. E ne var yani dedi, bize de verin de bu devlet kulübü ayakta dursun, altyapıdan böyle çocuklar yetiştirsin.
Evet.
Bunun aslında bütün açık kısmı orada.
Hı.
Vahap abi.
Evet.
Hovardaca para harcamak.
Hı.
Ayağın ve yorgan. Ben diyorum yani kusura bakma ben çok açık konuşuyorum.
Tabii tabii.
Sonra sana da bir zararı gelmesin bu işin.
Yok.
<laughs> Bana gelir.
<laughs>
Abi menajerleri çıkarırsanız.
Hı hı.
Şimdi dünyada var mı böyle bir düzen? Ben gittim Manchester'la.
Hı hı.
Gittim Bayern Münih'le. Gittim yıllarca çalıştığım Juventus'la. Gittim Barcelona'yla başkan nezdinde toplantılar yaptım.
Hı hı.
Bizzat ve mağazacılık için. Tabii mağazacılık için giderken de araya transferleri kattım.
Evet.
Şimdi siz bir kuzudan kaç post çıkarabilirsiniz Vahap Bey?
Yani normalde bir post.
Normalde bir post.
Evet.
Biz bu kuzudan bazen beş post çıkarıyoruz. Nasıl oluyor biliyor musunuz? Bir çocuk transfer ediyoruz. Kaç yıllığına sözleşme yapıyoruz? Gelecek vadeden iyi bir çocuk. Doğru mu abi?
Evet.
Bir menajerler e, mafyası var diyeyim ben.
Hı
Bu kadar açık konuşayım. Bütçeyi belirliyorsunuz. Çocuğu gidiyorsunuz, anlaşıyorsunuz. Gelecekte vaat ediyor.
hı.
Babanızın da parasını harcamadığınız için, kendi şirketinizin de parasını harcamadığınız için tak!
Evet.
İşte Fatih Terim de bunu tavsiye etmiş. Şak! üç milyon euroya alıyorsunuz.
Hı hı.
Altına imzayı atıyorsunuz. beş yıl. Çocuğu kaça aldınız? on beş milyon euroya. Çocuğa kaç para vereceksiniz? İşte bir buçuk milyon euro. yedi buçuk milyon euro da o yirmi iki buçuk milyon lira. Sanki bu çocuk beş yıl garanti oynayacak. beş yılda aynı ayarda futbol oynayacak. Hatta daha iyi oynayacak. Siz çıkarıyorsunuz beş yıllık menajerlik ücretini futbolcudan da önce peşin ödüyorsunuz menajere.
Oo.
Bu ülkede bir tek. Dünyada bu ülkede. Barcelona ne yapıyor? Bayern ne yapıyor? Aldı mı o çocuğu? Diyor ki arkadaş bu çocuk bugün bir yıl minimum bende oynayacak. Al sana kardeşim bir yıllık parası. Hatta bunu da on ikiye bölüyor, taksitle ödüyor.
Maaş gibi.
Maaş gibi. Futbolcu maaşı gibi. Diğer yıllarda da diyor ki her yıl sezon başlarken sözleşme yenilediysem sana da taahhütnamemi gönderirim, o yılda taksitle öderim.
Hı.
Yoksa diyor bu çocuk giderse. Şimdi bu futbolcuyu alıyorlar. Kulübün içinde de, kulüplerin içinde de bunların ordusu var. Alıyor bu çocuğu getiriyor bana. Diyor ki sen başkansın ya da sen futboldan sorumlu yönetim kurulu başkanısın. Ben bu çocuğu sana getirdim. Canavar gibi gidiyor. İşte müthiş Sacha Boey'i getirdim. Ki Sacha Boey'i de biz aldık.
Hı hı.
bir nokta iki milyon euroya. otuz milyon euroya sattılar geçen hafta, iki hafta önce. Ondan sonra bu çocuk çok iyi diyorlar. Abi altı ay sonra çocuk balon çıkıyor.
Hadi kaldı iş. Faturası üstüne.
Hayır. O menajer ordusu zaten bunu hazırlamış. Yaptığı sözleşmede bu çocuk oynarsa şöyle olur. Teknik direktörü ayarlıyor, hocayı ayarlıyor, maç kadrosunu alıyor. beş dakika on dakika oynatıyorlar. Cilalamaya çalışıyorlar. Küt onu başka bir futbol kulübüne satıyorlar. Gidiyorlar oradan da bir menajerlik ücreti alıyorlar. Senden beş yılı cebe koydular. Bazen beş yılda beş takla atan çocuk biliyorum. Her taklada da yeni birkaç yıllık. Ya düşünebiliyor musunuz?
Hı.
üç yıllığını aldığınız bir çocuktan on beş yıllık menajer ücreti, menajerlik ücreti cebine koyan menajerler var bu ülkede. E, futbol kulübü nasıl ayakta dursun ya?
Bu bir tane örnek.
Bu bir tane örnek işte. Biraz önce mağazacılıkta dediğim konu.
Evet.
Bir gittim vergi borcu duruyor.
Hı.
S G K borcu duruyor.
Evet.
Hepsini yapılandırdım. Hepsini. Hepsinin ödeme emirlerini çıkardım. Hepsini ödedim. Türkiye'de ilk defa bir futbol kulübünde bir şube, bir şirket devletten vergi iadesini almaya başladı. O kadar güzel yönetildi.
Hı. Hı.
Bir tane işçi davam yok. elli dokuz kişi çıkardım. yetmiş dört milyonluk ciroyu iki yüz yetmiş altı milyona çıkardık.
Maşallah.
Doğru yönetimle. Depolarımızda üç yüz bin adet stok vardı. bir milyon yüz kırk bin adet stokla teslim ettik.
Hı hı.
Depoculuk sistemi koyduk. Kimse çalmadı çıkmadı. Burak Başkan tişört aldı, forma aldı Ankara'ya hediye etmeye bankara. Önce kredi kartı posunu gönderdim. Sen buraya başkan oluyorsan paran var demek ki.
Tabii.
Paran varsa öde kardeşim. Sen Galatasaray otuz beş milyonun alın terinin ve hakkının bedelini otuz beş milyonu ödetemezsin. Van'dan otobüse binip sadece maç bilet parasıyla maça gelen çocuklar var. Bunların alın terini yemeyiz.
Tabii.
Ve böyle yönettik. Ve borçlar sıfırlandı. Oradaki ana projem şuydu. Galatasaray mağazacılığı bu yıl için iki bin yirmi dört için iki milyar ciroya getirip Frankfurt borsasını açmak.
Ha, ayrıca halka açmak yani.
Tabii Frankfurt'ta, Türkiye'de değil.
Hı hı.
Uluslararası Frankfurt borsasını açmak. Ben bunu söylediğimde yönetimden bazı arkadaşlar, muhalif arkadaşlar böyle bir şey olabilir mi dedi.
Hı hı.
Mağazacılığın bu yılki cirosu ne biliyor musunuz? iki nokta üç milyar.
Hı.
Demek ki yapılabiliyormuş.
Olabiliyormuş demek ki.
Demek ki olabiliyormuş.
Gerçekten de.
Ve ben bununla bizim o gün Dursun Başkan bu yönetime hani bir sürü sıkıntı yarattılar Burak Başkan'a.
Hı hı.
Bizi mali olarak niye ibra ettiler? Benim mağazacılığı Cemal Özgörkey Columbus diye saçma sapan bir proje açıkladı. Mağazacılığı yöneteceğim diye. Geldi Galatasaray beş yüz milyon lira zarar ettirtti. O kar eden mağazacılığı eksiye düşürdü.
Hı hı.
Bizim stoklarımızı satarak artıya çıkarmaya çalıştı.
Hı hı.
Ama bilançolar ortada. Hepimiz şirketler yönetiyoruz. Benim on bir tane şirketim var. Ben bilançosu doğru olmayan bir şirketi yönetir miyim?
Olmaz tabii canım.
O zaman niye ben gidip fakir fukaranın şirketini böyle yönetiyorum? beş yüz milyon lira zarar ettiriyorum.
Ora, ora. Orası da bir sürü insanın ortak malı.
He, altı ay boyunca denetim yaptırıp teslim ettiğim mağazacılığı hallaç pamuğuna çevirtti K P M G ile. Bir tane eksik forma bulamadılar. Çünkü her ay sonu mağazalarda çalınmış, çırpılmış eksik var da ki, ki zayi denen bir şey vardır bilançolarda.
Tabii vardır, doğru.
Buna rağmen o zayi cebimden ödedim. Bu çocuk mağazanın başında, bu çocuk o malı bilmeden çaldırtmış.
Evet. Evet.
Sistem ya o çocuğun maaşından kesecek ya da ben, birimiz ödeyecek. Ben cebimden ödedim. Her ay. Ve mağazacılığı ciddi bir karla, ciddi bir altyapıyla, ciddi bir yazılımla Galatasaray'dan online mal alıyor. Dünyanın geleceği online. Buradan Almanya'ya sekiz günde gidiyor, on günde gidiyor. Adam ertesi gün maç var, mal alacak. Biz iki günde göndermeye başladık. Öyle bir sistem kurduk.
Hı.
Biliyor musunuz ne oldu? İşte kulüpler batar. O sistemin hepsini bozuyorlar şu anda.
Hı.
Duyduğuma göre inşallah yanlış değildir. Galatasaray mağazacılığın bütün depolarını stadın altına topladık. Ki benden önceki yönetim Mustafa Cengiz de çok şey yapmış, güzel şeyler o konuda.
Hı hı.
Şimdi online'ı bünyemize aldık. Taşerona verdik. Nasıl mağazada çalınan, kaybolan ürünü bizler ödüyorsak taşeron kayıpsa ödüyor kardeşim cebinden.
Hı.
Sayıyorum, teslim ediyorum. Dağıtıyor. Ben de parasını ödüyorum. Malım eksikte de ondan kesiyorum.
Olmaz.
Şimdi kulübün bünyesini alıyorlar ki işsiz güçsüz birkaç yandaşı işe alsınlar. Çünkü yaklaşık yüz kişi çalışacak orada.
Ya da kulüpteki bazı masrafları orada oraya halının altına süpürsünler. O da olabilir.
Yok. Onu zaten süpürürler.
Hı.
O her zaman süpürülür. Çünkü neticede bütün şirketler Sportif A Ş'nin malı.
Ha, doğru. Evet.
Sadece belki oy potansiyeli olsun.
Hı.
Belki size şirin görünsünler, gönderdiğiniz birini işe alsınlar diye yapıyorlar.
O da olabilir.
Ve belki de birinin boş bir binası var Çatalca tarafında.
Hı hı.
Ki bunu iki binli yıllarda Özhan abi yapmıştı. Adnan abi döneminde biz o depoları boşalttığımızda Galatasaray hayatı boyunca on bin tane etek satmaz. Biz depoda otuz bin tane kadın eteği çıkardık.
Allah Allah.
Tabii bir üreticiye ürettirmişler.
Hı.
Para ödesinler diye.
Aklıma gelmez. Kadın, kadın eteği giyen var mıdır acaba Galatasaray etek?
Hiç yoktur. Hiç yoktur.
Hani tişört falan giyer, yani bluz falan belki giyebilir ama etek hiç ben de hatırlamıyorum, görmüyorum yani. Neyse.
Yani gibi.
Peki
Bu küçük mikro örnekten söylüyorum.
Tabii tabii.
Şimdi burayı batırmak için her şey yapıyorlar. Her şey yapıyorlar.
Neyse inşallah. İnşallah daha fazla şey olmaz, e, sıkıntı çekmez. Arada söyledin ama ben tekrar sorayım. Galatasaray Başkanlığı hedefin herhalde var. Böyle bir hedefe ne zaman ulaşabilirsin? Ne, nasıl bir e, şeyin var senin?
Çok açık konuşuyorum baba. Bu dönem Dursun Başkan adaysa değilim çünkü kazanacak.
Planın var.
Yapılan futbolda, futbolda öyle enteresan bir durum var ki Vahap abi. Futbol takımının, yani kulüplerde diyelim, futbol takımının başarısı varsa arkada ne döndüğü kimse ilgilendirmez.
Evet, doğru.
Hiç kimse ilgilendirmez. Şu anda top kaleye geçtiği sürece çizgiyi, ki geçsin diye hepimiz diliyoruz, Dursun Başkan seçilir.
Hı hı.
Ama Dursun Başkan bugün ben aday değilim desin. Ancak Adnan Polat aday olursa olmam. Yoksa ben de adayım.
Hı.
Bu kadar açık net. Çünkü hayalim.
Adnan Polat'a e, sorduk. Beraber Budapeşte dedik, Macaristan'daydık. E, dedik ki var, var mı niyetin? Dedi ki ben yapacağımı yaptım. Zaten mevcut yönetim başarılı götürüyor. E, devam etsinler dedi. E, ama benim de bir yardımım olursa elbette her zaman seve seve yardım ederim. Ama ben niyetim yok dedi ama bilmiyorum tabii. Her şey değiş, değişebiliyor bu işlerde.
Şimdi politika, ben Adnan abinin içinde hep o Adnan abi de biliyorsunuz bizim gibi gönderildi.
Evet, evet, tabii.
Neredeyse teneke bağladılar. Ona da bize de Adnan abi uzun süre küstü.
Öyle oldu. Evet.
Şimdi Galatasaray'da ben istiyorum. Neden istiyorum biliyor musun Vahap abi?
Hı.
Biliyorum ki çok da para harcayacağız. Kim girerse girsin oraya harcayacak. Ama ben hayatım boyunca üç şeyim var. Yaşayana kadar annem babam benim birinci sıramdı. Çocuklarım Galatasaray. İşte belli bir başarıyı yakalamışız. Belli bir sistemi kurmuşuz. İş bir şekilde gider. Ve son on yıldır işlerimi her an ben içinden çıkacakmış gibi yönetmeye çalışıyorum. Bir hayalim var. Kazancımın, varlığımın yüzde yirmi yirmi beşini Galatasaray'a harcasam da hiç sıkıntı çekmeyeceğim, umurumda olmayacağı bir kafa yapısındayım. Ben Galatasaray'ın bu gelirlerle iddialı konuşuyorum. Bakın bunu yok işte bu bunu söylüyor ama duyarlar, dinlerler, uçuyoru bırak.
Uçuyor.
Uçuyor umurumda değil Vahap abi. İşte Florya projesi var. Hiç Florya projesi yokken ben bunu konuştum. Ya o proje ayrı bir proje. Ben olsam kulübü o hale getiririm. İşte o projedeki Galatasaray'ın bütün asetlerini de atıyorum.
Evet.
Ben o projedeki kiralanabilir dükkan, A V M mantığındaki bütün kısımları Galatasaray'a bıraktırırım.
Hı hı.
Bütün gelirlerini de blokajla Galatasaray'a sürekli düzenli aylık gelecek şekle döndürürüm. Ve Galatasaray'ı yönetilebilir bir kulüp haline getiririm. İddialı konuşuyorum. Florya projesinden bir kuruş düşünmeden söylüyorum bunu.
Düşünmeden. Anladım.
Bir kuruş da almama taahhüdünü de veririm.
Hayırlısı olsun. Peki, çok teşekkür ederim. Sevgili Vahap Tanrıverdi, e, adaşım. Çok teşekkür ediyorum, bizi kabul ettin, e, sohbet ettik.
Evet.
E, çok iyi bir sohbet oldu. Tekrar teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum Vahap abi. Beni buna layık gördüğün için. İnşallah ülkede dinleyen birkaç kişi buradan bir iki ders çıkarırsa böyle deli bir Malatyalının olduğunu.
Dinlerler.
<laughs>
Dinlerler, dinleyenler derslerini alırlar diye tahmin ediyorum. Çok teşekkür ederim tekrar.
Ben teşekkür ediyorum abi.
Efendim bir programın sonuna daha geldik. Herkese iyi ve sağlıklı günler dileyerek programı kapatıyorum.